Herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan 6. sezon teorilerine bakıyoruz. Başrolümüzde her zamanki gibi yeni ana kötümüz olan Layla. Ama bu sefer Layla'nın 5. sezonda ne gördüğü hakkında konuşmayacağız. Layla'nın Uğur Böceği'ne nasıl zarar verebileceği hakkında konuşacağız. Ve bunun için de çok harika bir teori var. Neyse, hazırsanız teoriye geçelim. Şimdi ilk olarak bunu düşünelim. Layla eğer Uğur Böceği'nin Marinette olduğunu bilmiyorsa ikisinden de ayrı ayrı nefret ediyor. Ve ikisine de saldıracak tabii ki. Ama psikolojik olarak onların itibarını düşürecek. Peki bunu nasıl yapacak? Şimdilik Marinette'i bir kenara koyalım. Bize Uğur Böceği lazım. Teoriye göre 5. sezonda Uğur Böceği'nin bütün kahramanlara mucizelerini vermesi senaryoya Layla'nın 6. sezondaki planını gerçekleştirilmesi için dahil edilmiş. Şimdi bu nasıl olacak, bunu bir açıklayalım. 5. sezon finalinde bütün herkes Uğur Böceği'nin kazandığını zannediyordu. Monarch'ın dilek dilediğini bilmiyorlar. Sadece iki kişi dışında. Birisi Uğur Böceği, diğeri ise Layla. Artı olarak Layla'nın elinde Gabriel'da olan bütün bilgiler var. Sadece Gabriel hakkındakiler değil. 4. sezon Optigami bölümünden hatırlarız ki Gabriel Uğur Böceği ve Kara Kedi dışında çoğu kahramanın kimliğini biliyordu. Ve artık bu bilgiler hepsi Layla'nın elinde. Ve bütün dünyaya aslında Monarch'ın kazanıp dilek dilediğini söylemek ve kimliğini bildiği kahramanları manipüle edip kendi tarafına geçirmek Layla için sadece çocuk oyuncağı. İlk başlarda bir iki kişiyi kendi tarafına çektikten sonra tabii ki Uğur Böceği bu durumu fark edecek ve diğer herkesten mucizeleri almaya çalışacak. Ve bu durumda da diğer kahramanlar hepsi Uğur Böceği'ne karşı gelecek. Elbette bu durum Kara Kedi'yi de etkileyecek. Bütün kahramanların ona karşı gelmesi ve aslında Monarch'ın kazandığını ona söylememesi. Durum böyle olursa belki de mucizede bir ilki görebiliriz. Uğur Böceği Kara Kedi'nin kimliğini öğrenmek isteyecek. Tabii bu bir ilk değil ama ilk olan şey Kara Kedi'nin bunu istememesi olacak. Çünkü bu durumda Adrian olarak gelip ondan mucizeyi habersizce alabilir. İşler bu şekilde devam ederse de Uğur Böceği ile Kara Kedi'yi karşı karşıya görebiliriz. Evet, bizim teorilerimiz buraya kadardı. Sizin de Layla'nın Uğur Böceği'ni düşürmesi planları hakkında bir fikriniz varsa eğer yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.